Daha on beş dakikamız var arkadaşlar. Kadın cinayetlerini durdurmak için neler yapılması gerektiğini bir bir saydı. Her gün kadınlar öldürülmeye devam ediyor. Özgecan kardeşimizin suçu okuluna gitmek için, evine gitmek için dolmuşa binmesi miydi? Kadınların suçu boşanmak istemesi mi oluyor? Okumak istemesi mi oluyor?
Ee, yani sanatçılar olarak böyle bir olayda en azından kadın olarak daha fazla olsaydık çok mutlu olurdum. Çünkü dünden beri benim artık e, beynim uyuşmuş durumda yani. Ben bugün tatil günü bebeğimizi evde bırakıp, çünkü bugün sevgililer günü, başka planlar yapılıyordu. Hoş, yine hayat devam ediyor ama orada acılı bir anne ve baba, e, korkunç yani. Ben dün akşamdan beri uyuyamadım. O buraya gelmemin tek sebebi bu zaten. E, her kadın muhakkak, her insan diyeyim, muhakkak çok büyük üzüntü duymuştur ama e, bu kadın cinayetleriyle alakalı bu, bu artık yakılarak öldürüldükten sonra yakılması falan filan bizi gerçekten perişan etti. Onun için Özgecan'la alakalı her şeyde ben katılacağım, yazacağım. Kim ne derse desin, e, artık e, nereye mektuplar yazılacaksa yazılacak. Bir şekilde birilerinin ön ayak olması lazım.
Cumhurbaşkanına da mektup yazacağınızı sanıyorum söylediniz.
Ya evet, yazmayı düşünüyorum. Evet, yazacağım. İçişleri Bakanı da olabilir. Ee, en azından birkaç kişi e, sesini duyurursa muhakkak onlar da çok üzülmüşlerdir. Çünkü gerçekten kork- korkunç bir şey yani. İnanın benim şu ensem yani dünden duyduğumdan beri böyle orada sanki bir şey birikti. Uyuş, uyuşuğum, ailesini düşünemiyorum yani. Onun için de yani duyarlı duyarsız herkesi e, tepkiye çağırıyorum. E, sabahtan beri, dünden beri de e, en arkada yürüdük ama biz e, bunu sosyal medya, böyle bir gücüm var ve ben bu gücümün farkındayım ve böyle bir şey için de beni sonuna kadar kullanın diyorum insan.